Merhaba arkadaşlar, ben Yapan Adam. Bugün size Ankara'da nerede gezilir söyleyeyim. Çankaya Köroğlu Gazipaşa arasında Papazın Bağı var. Şimdi orası hakkında size bilgi vereceğim. İyi seyirler. Burası girişi. Burası araç için otoparkı. Hafta sonları ve gün içinde ya da akşam saatlerine göre bayağı yoğun oluyor. Ona göre tedbirli gelmek lazım. Etrafta park yeri var. Evet, burası parkımızın girişi. Şöyle. Gördüğünüz gibi maskesiz girmeyin diyor. Şöyle biraz görüntü bozuldu ama maskemizi takıyoruz. Evet, maskemizi taktık. Papazın Bağı gördüğünüz gibi. Böyle gidiyoruz, bakalım şimdi neler. Oo, tavuklar falan var burada. Horoz. Horoz ötüyor, tavuk diyorum ben. Burada el arabamız bir tane. Burada küçük bir teras tarzı bir balkon. Burası gözleme falan pişirilen yer. Kafesi, tüm servisler buradan yapılıyor. Çayları, kahveleri, içecekleri meşhur. Ustamız çayları da çok güzel yapıyor. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Hoş geldiniz.
Ben Yapan Adam. Papazın Bağı'nın videosunu görmedim hiç. Yani adam akıllı video çekmemişler. Sadece yedikleri bir masayı çekmişler. Dedim burada esnafı da göstereyim şöyle. Herkesi göstereyim. Bugün herhalde atacağım. <clears throat> Şuradan şöyle bakalım hafifçe. Ama bak burada küçük küçük ördeklerimiz de var. Çocuklar için ideal bir yer. Ha, burada işte nedir bu kuşun? Farklı bir tavuk cinsi. Şurada farklı bir tavuk. Ne kadar tatlı. Ne kadar güzel şeyler bunlar. Oo. Harika. Biraz da şöyle gideyim. Burada bir el arabamız daha var. Artık Ağustos'un bugün son günü, 31 Ağustos. Gördüğünüz gibi ağaçlarımız. Hop. Oh, mis mis yazın sıcağında sakin kız arkadaşınızla, sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla, herkesle gelebilirsiniz. Amca merhabalar. Nasıl? Buraları çekiyorum. Videosunu görmedim de. Bir eksiklik vardı. O yüzden burayı tanıtalım dedik. Evet, böyle basamaklarımız var. Evet, gitmeye devam ediyoruz. Şöyle buraya ufaktan bir sonbahar gelmiş gibi.
Böyle. Ben geliyorum. Tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Saat 10.30-11 civarı zaten şu anda. Ne haber yeğen? Bak burası böyle. Kolay gelsin. Biraz daha iniyorum böyle. Şurada güzel bir mekanımız şöyle. Gökyüzünü de çekiyorum bakın. Böyle. Artık sonbahar ufaktan kendini belli etmeye başlamış. Eskiden burada küçük küçük kırmızı balıklarımız vardı. Balıklarımız kaybolmuş sanki. Evet, şu anda balık yok burada. Şöyle biraz daha gidiyorum. Sonra biraz da buraları çekeceğim hafifçe. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok otantik bir mekan. Gece falan geldim ben çay içmeye. Çok güzel. Semaverde çay yapıyorlar. Ondan sonra şöyle biraz daha bakıyorum. Bir de şöyle uzaktan çekiyorum hafifçe. Bir tane de resim aldım. Burada bir tane kediciğimiz var. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Benekli. Nasılsın Benekli? İyi misin Benekli? Sen çok tatlı bir kedisin. Çok temizsin sen. Aslan gibisin sen. Bu da kedimiz. Burada gelip sevebiliriz. Yukarıda tavuklarımız, horozlarımız vardı. Hoşça kal. Miyav miyav. Miyav miyav, hoşça kal. Şimdi buradan şurada küçük bir merdivenimiz var. Bir de şöyle yüksekten çekelim burayı. Sonra buraya geldik. Burada böyle bir çardakvari yemek yeme yerimiz var. Burası yine farklı bir şekilde. Burası yine böyle.
Tam ideal bir yer. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada küçük bir havuzumuz var. Burada mevsimsel çiçeklerimiz gördüğünüz gibi. Sonra Papazın Bağı kafe varmış yukarıda. Orada sanıyorum kahvaltı veriyorlar. Burada gene oturacak bir yer. Şöyle göstereyim size. Hop. En son bir de şurayı çekeceğim. Ondan sonra oradan yukarı gideceğim. Şöyle burayı da alıyorum azıcık. Bakın resmen güneşi gölgeliyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi kafe tarafına gidiyorum. Gayet nostaljik, güzel bir yer. Valla tavsiye ediyorum. Ben yıllar önce gelmiştim. Nereden baksanız bir 6-7 yıldır gelmiyorum. Yukarıda kahvaltı etmiştim. Yukarı birazcık şey gibi, seyir tepesi gibi. Bak benim taktik. Benim sandalye yapmıştım ben bundan. Aa, aynısını yapmışlar. Bakın. Belki benim videodan görmüşlerdir. Burada bir ocağımız var gördüğünüz gibi. Sonra şuradan bir daha görüntü alıyorum. Sonra bir daha çıkıyorum. Burada yine bir ufak teras kafemiz var. Kahvaltı için zirveye çıkıyoruz artık. 8 küsur dakika oldu.
Yok. Şeyle konuşuyor mu Rafael'le?
Evet arkadaşlar.
Ne diyor?
Burası kahvaltı yeri. Papazın Bağı'nın en tepe noktası.
Misafir olarak da mı gelmedi dedi?
Bayağı bir yoruldum.
Şimdi inişe geçiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi bitkiler, lambalar, gece lambası, aydınlatma, şinanay, ne dersiniz artık. Lüks lambaları da vardı eskiden. Ay, nefes nefese kaldım. Burası tekrar. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın.